Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Mert. Bugün yanımda kardeşim var arkadaşlar. Kardeşimle birlikte challenge yapıyoruz arkadaşlar. PUBG'de ilk bulduğumuz silahlarla oynayacağız arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, şu anda buraya doğru iniş yapıyorum. Bakalım ne olacak. İlk bulduğumuz silahlarla oynayacağız. Şu anda hiçbir fikrim yok. Ama şuraya şöyle bir inişimizi yapalım. Bakalım ilk bulduğum silah ne olacak? Ya bir de pompalı çıkıyormuş var ya. Bu ne? UMP. Tamam. Ve ikinci silahım AKM alıyor.
Benim oyun bug'a girdi şu an, sağda koşmuyor. Pingim de 80.
Az pingim.
Ve görmüyor.
Şimdi bakalım ne olacak. Şu anda arkadaşlar UMP ve...
Görmüyor.
Abi M416 canım çekti ya. Ya gerçekten M416 canım çekti şu anda ya. Çok istiyorum.
Benim şu an böyle girmem lazım.
Arkadaşlar. Keşke böyle bir tane challenge yapmasaydık gerçekten. Abi M762. Ya abi ya o kadar almak istiyorum ki. Şu anda elimde challenge yapmasak M416 ve şey olurdum. Lan neydi adı? M762. Abi canım çekti ya. O kadar 556 mermisi de var. Şu anda bayağı şey yapmıştı.
Ben şu an benim pingim bayağı yüksek.
M416'nın. Sen şu anda hangi silahlar var sende?
Scar DB28.
Abi ya.
Ya MK12 bu. Birazcık seviyorum. Yukarı tarafında hatta en sevdiğim şey.
Bakalım ne olacak ya. Abi ben böyle oynayamam gerçekten arkadaşlar. Biz ne yaptık böyle?
Ben kesinlikle oynayamam ya. Sen
Biz ne yaptık böyle? Kaskın var mı?
var. İkinci seviye.
Hı. Benim 3 var. Yelek 2.
Benim her şey iki.
Artık benim lootlanmama gerek yok artık bence. Evet, hazırsan gidelim. Evet, kardeşimin de sorunu düzeldi arkadaşlar. Normalde böyle koşmuyordu, şey oluyordu. Çözdük sorunu artık. Hadi bakalım hızlıca gidelim.
Gidelim.
Şuraya bir bakacağım, araba var. Evet, alalım oradaki arabayı. Sen bekle. Orada ben seni hemen arabayla alıp geleyim. Veya geri edebilirsin. Fark etmez.
Sen değiştirsene istersen ya.
Burada var bak istiyorsan. Silahlarını değiştirmedim değil mi yanlışlıkla?
Ben büyük
Bakalım ne olacak? Şuradaki arabaya bineyim ya. Bunun benzini biraz daha fazla. O hem de tam.
Ya.
Yine Livik'in her yerini lootlarız diyorum. Gezeriz.
Bot.
Evet arkadaşlar, şu anda Livik'in nerede? Nerede? Tamam, elimde tavayla geziniyorum. Oha, her yerden çatışma var lan. Ne oluyor arkamızda falan? Ölmüş olabiliriz yalnız. Arkadaşlar burada çatışma var baya. Ölme.
Bot var. Bot var gördüm onu.
Oğlum şuradaki bot benim sinirimi bozdu. 2 saattir tak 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 ateş edip duruyor.
Ama ben tutarım.
Neredesin lan? Oğlum kör oldum. Ne? Oğlum ta orada. Oğlum bayılacağım mı artık? Şu anda bot kavgası oluyor arkadaşlar.
Aldım.
Bir gidin ya.
Bu bayağı güzel.
Oğlum ölmedim. Ha, öldüm. Burası bayağı karışık yalnız. Bir şey diyeceğim. Burası bayağı karışık ya oğlum, bu ne? Şimdi alalım.
Ben kendi
Hayır, AKM olmaz. Şuradaki arkamızdaki çatışmaya gidelim. Onlar büyük ihtimal bot gibi değil.
Tamam, ben yemek
Yakın. Öldürdü. Lan. Aldım. Oha, burada ne yaptın lan?
6, 6x alacağım. Şunu at kanka. Lan neden atıyorum? Lan? Lan hayır yapma. Bak oradaki o oğlum oradaki mermi bana lazım mı?
Lan ben yanlışlıkla M416 aldım. Nerede sıkar? Kendisi alıyor bu ya. Onun üstünde sıkarı kaybetti. Nerede?
Scar'ı ben sana bulayım mı?
Evet.
Sende DP28 var mı? Var değil mi?
Evet var. Ben gördüm.
Kardeşim silahını kaybetti. Silah bulmaca. Gördün mü?
Evet de almıyor bu la.
Neden?
Mert sen al bana atsana. Sen bırak sonra tekrardan al.
Şu anda almıyor mu?
Lootlar olduğu için almıyor.
Hayır hayır, şunu kapatman lazım senin.
Hı.
Evet arkadaşlar, kardeşime PUBG öğretirken ben. CTRL'i kapat bakayım. Aç.
Ne? Loot'un?
Al bakalım, hayırlı uğurlu olsun. Evet. Kardeşime PUBG oyunu öğretiyoruz. Bana bu... Ha tamam buldum. Satıyorum ya. Benim UMP mermisi almam lazım.
Benim şu an çantam tamamen.
O yüzden atıyorum. Bakalım sana bir 6x takalım. 2x at. Şunu 3x tak. Sana bir tane bomba vereyim gel. Belki de iki tane vereyim.
Ama çantam tamamen yok.
Allah ne yapacağız lan? Neyse. Evet, buradaki çatışmadan da sağ salim çıktık. Şu anda toplam 7 kişi kaldı. Vay 7 diyorum. İkimiz varız ya kardeşimle.
Altı.
Arkadaşlar şu anda üst katta birisi var.
Benim oyun
Oğlum başkası da sıkıyor lan, öleceğiz. Girme girme, bomba atıyorum, girme.
yok.
Bayıldım. Başkası bayılttı. Öldüm ölmedim öldüm ölmedim. Ölmedim.
Bu.
Al beni çabuk al.
Herkesi pencereden üstünde değil mi?
Hayır. Çabuk koru beni Alika.
Tamam.
Arkadaşlar şu anda çok heyecanlı. Bombayı ben çekiyorum.
Şey.
Ya abi başkası bayıltıyor. Kaç kaç kaç, uzaklaş gel şöyle. Şöyle gel şöyle gel şöyle gel.
Gel.
Şöyle gel. Tamam gel gel. Gel buraya gel. Arkadaşlar şu anda ne olacak?
Bence öyle.
Bence de öleceğiz de bomba geldi, öldük. Evet arkadaşlar ölmüş olabiliriz. Koru beni.
Evet.
Koru koru koru.
Ben de beni bomba
Dikkat et. Dikkat, çok geriye gitme. Başkası öldürecek yoksa.
O bize de ne yapıyor? Aynen bize atmış olur. Ben başka
Girme girme, içeri girme. Sakın girme. Adam burada mı lan? Emin miyiz adamın burada olduğunu?
Aynen ben üst katta gördüm. Bomba atanı.
Ayak sesi geliyor da. Abi burada şey yoktur, iptal. Cam yok abi.
Belki de yok galiba.
Arkadaşlar ne olacak?
Alan geliyor.
İçeri girelim. Alikan dikkatlice, karşımızda birisi var. 3 dediğimde. 3, 2, 1. Ölme. Orada orada. Ya nasıl öldün ya? Adamda M16 varmış. Evet arkadaşlar. Dördüncü olduk kardeşimle. İlk bulduğumuz silahlarla oynadık arkadaşlar. Bende AKM ve UMP vardı. Kardeşimde Scar ve DP28 vardı arkadaşlar. Buradaki challenge'a devam edelim arkadaşlar. Yorumlara yazabilirsiniz. Burada da videonun sonuna gelelim. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.